Şekildeki su cenderesinin bir bölmesi kapalı ve havası alınmıştır. K, L ve M cisimleri şekildeki gibi dengede kaldığına göre bu cisimlerin ağırlıkları arasındaki ilişki nedir? Bakın K ve L aynı düzeyde pistonlar. Dolayısıyla bakın bu noktadaki basınç P bir, bu noktadaki basınç P iki ise P bir eşittir P ikiden G K bölü S eşittir G L bölü iki S olur. Bu durumda G L G K'dan büyüktür diyebiliriz. E, G M bölü üç S eşittir. Bakın bu noktadaki basınç P üç, bakın bu noktadaki basınç P üç olur. Aynı sıvının aynı yüzeyinde, e, yüksekliğinde basınçların eşitliğinden H çarpı D öz kütleli sıvının basıncı artı G L bölü iki S olacaktır. Bu durumda bakın e, M'yi üçe bölüyoruz, L'yi ise ikiye bölüyoruz. Bu durumda M'nin ağırlığı L'nin ağırlığından büyük olur. Bu da K'nın ağırlığından büyüktü. Doğru cevap C seçeneği olur.